Müthiş bir keşifte bulundunuz. Ergenekon'u buldunuz. Peki yüzyıllardır anlatılan Türklerin en eski yurdu Ergenekon nerede?
Moğolistan'ın batısında Altay Dağları'nda bulunuyor.
Peki nereden emin oldunuz buranın Ergenekon olduğundan?
Evet, yazılı kaynaklardaki bilgilerle ve coğrafi konumuyla aynı zamanda Demir Dağı'ndan, demirli bir yerden geçit olması, kömür madeninin çokça bulunması ve doğal güzelliğiyle birlikte.
Peki Altay Dağları'nın neresine düşüyor?
Altay Dağları'nın doğusuna düşüyor. Aslında onun özel adları var. Biri Küçük Türgen, diğeri Büyük Türgen olmak üzere Türk adına benzer iki isimli dağın arasında buradan da bir çağrışım yapabiliriz.
Peki Çin kaynaklarında buranın yerini açıkça anlatıyorlar mı? Yani siz araziyi tarayarak mı buldunuz? Oranın gerçekten Ergenekon olduğundan nasıl emin oldunuz?
Şintanshu'da 648 yılını anlatan olaylarda bu konu bahsediliyor. Tam anlamıyla tarihi bir belgede, efsane değil, tarihi bir belgede Ergenekon'un tanımı yapılıyor. Benim yıllardır hareket noktam bu idi. Bu belgenin peşinden yola çıkarak Ergenekon'u bulduğumu iddia ediyorum.
O zaman Türk dünyası için hakikaten müthiş bir keşif.
Bence öyle.